Sen olmuyorsun.
Dokunma bana.
Ne o? Beni de mi keseceksin? Köpeklere yediririm seni. Hadi kaybol.
Evet. Heh, tam orası. Mithat halledecek. Tekneler yanaşıyor ya, orada olacak. Tamam.
Bilmiyorum. Sadece bu kadar, evet. Kapatmam lazım.
Zuhal, bana bu bıçağı saplamak için kaç kişi dolanıyor biliyorsun. Ama buraya senin soktuğun hançerden başkası işlemiyor.
Abi nasıl yoruldum var ya. Her şey eksiksiz olsun diye sabahtan beri ayaktayım. Ya doğum gününde böyleyse biz bunların düğününde ne yapacağız?
Gidiyorum Çetin.
Nasıl gidiyorum?
Bayağı gidiyorum işte.
Nereye?
Bilmiyorum. Ama burası dışında her yer olur.
Peki nasıl dayanacaksın uzakta? Çözüm olacak mı kaçmak? Mithat, görmüyor muyum sanıyorsun neler çektiğini? Yüreğinin acısını daha ne kadar bastıracaksın?
Ya ne yapmalıyım Çetin?
Hiçbir şey. Ateşten gömlek giymek bu olsa gerek. Bursa'ya gidelim beraber. Burası yerine oturdu nasıl olsa. Hem sen de uzakta unutursun belki. Of be. Nedir lan benim bu bahtsızlığım? İkinizin derdiyle uğraştım hep. Ulan ben hiç aşık bile olamadım be.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne haber?
Hoş geldin Aslı.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ne haber abi? Çetin.
Çetin çok güzel olmuş burası. Teşekkür ederim.
Valla sen gelene kadar ben de öyle düşünüyordum ama senin yanında sönük kaldı.
Yaşlandıkça güzelleşiyorum işte. Siz bir de beni kırkımda görün.
Engin. Biz hiç 40 olmayacağız hayatım. 35'imizde demir atacağız.
Merhaba.
Geldim.
Ne zaman vereceksin şu evin anahtarını bana? Ha? Kapıda beklemekten bıktım.
Giyinip geliyorum.
Medya zehirlenmesinden gideceksin. Televizyon, radyo, internet hepsi birden açık. Böyle mi geleceksin partiye?
Parti?
Neşe'nin partisine gidiyorduk. Vazgeçtik.
Düşündün mü ne söyleyeceğiz yarın?
Neşe'ye mi?
Dalga geçme, bal gibi anladın.
Evet. Ama nedense sen anlamadın bir türlü Burcu. Konuşmadık mı biz bunu? İsrail'deki göreve gitmek istemiyorum.
Ya düşünsene Kemal. Bu görev ikimiz için de dönüm noktası olacak. Her istihbaratçının hayalini kurduğu bir kariyerin olacak.
Ben bir işe başladım ve onu bitirmeden kariyer de yapamam çocukta.
Tebrik ederim canım.
Mutlu yıllar.
Size getirmediler galiba.
Teşekkürler, ben almayayım.
İnsanın sevdiğini bulması ne güzel şey.
Kavuşursan güzel.
Aslı benim okuldan arkadaşım. Adım...
İzninizle.
Selin. Ne konuşuyorsunuz?
Kızım nasıl bakıyor bu? İçim bir tuhaf oldu.
Nasıl bakıyor?
Var mı sevgilisi bunun?
Ne bileyim Selin. Git kendin sor, lisede miyiz?
Evli mi yoksa? Sakın bak ölürüm.
Ne?
Gay mi?
Taktın bu Karacabey denen adama. Kaç yıldır adamla ilgili ne bulduysan topladın. Sonuç elde var sıfır.
Hayır, elimde bir hayalet var. Karacabey'in bütün işlerinin dönüp dolaşıp bağlandığı bir adam. Kara kutu. İsmi cismi belli değil ama her taşın altında o var. Onu bulacağım. Mutlaka bulacağım.
İyi ki doğdun.
Çok güzel, teşekkür ederim Eren.
Mithat'a teşekkür etmen lazım.
Kuyumcu tanıdık da onu diyor herhalde. İndirim yaptı da.
Peki bu dansı bana lütfeder misiniz?
Memnuniyetle.
Neredeler?
Çetin'in mekanındalar.
Hepsi orada mı?
Evet, hepsi orada. Yaş günü mü ne varmış o kızın?
Takipte kalsınlar. Bizim de bir hediyemiz olacak onlara.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Nereye gönderirlerse. İsrail'deki göreve ya da varsa daha uzağa.
Bunu mu istiyorsun gerçekten?
Hayır tabii ki ama ne yapayım? Oluyor mu istediğim şey?
Burcu, bu adamı yakalamak benim için çok önemli.
Senin için neyin önemli neyin önemsiz olduğunu anladım. Bu yüzden gideceğim. Telefonum çalıyor.
Efendim Fuat. Bu gece mi? Emin misin? Tamam, nerede? Sağ ol adamım.
Niye aramış Fuat?
Bir şey duyarsan bana da haber ver demiştim. İhbar gelmiş polise. Bu akşam marinada hesaplaşma var.
Kemal gitme.
Aradığım adam belki de orada. Bu akşam her şey bitebilir Burcu.
O zaman ben de geleceğim.
Mithat nereye kayboldu yine?
Bilmem. Gelir herhalde birazdan.
Senin fikrin miydi sevgilim?
Birbirinizden hiç ayrılmayın.
Bekle. Buyurun prenses. Aslı. Aslı.
Ne?
Gel buraya.